Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Giant Vadisi'nde beraber oynayacağız arkadaşlar. Dear Game kanalına hoş geldiniz. Şimdi hemen başlayalım. Başlayalım, başlayalım. Hadi başlayalım, başlayalım. Evet, evet, evet. Sadala burada. Yendiniz mi ya? Oo. Koş abi koş. Selamun aleyküm gençler. Ben siz neden hepsini yendiniz? Bu böyle. Dur ben mistikleri takayım da. Neden mistikleri takmıyorum harbiden ya? Çok saçma. Bir kalınlaşalım azıcık. Oğlum tıklamıyor ya bazenleri. Hobele. Selamun aleyküm gençler. Ne yapıyoruz? Selamun aleyküm genç kurtlar. Sizin gibilere benç kurtlar. Hubili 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 hubili. Selamun aleyküm. Beğendiniz mi sürprizi be? Arada hala kurt mu var? Evet şu an tam bir savaşın ortasında gibiyiz ha. Arkadaşlar çok iyi başlangıç yaptık. Tık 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 tık. Abi neden tıklamıyorum ya?
Geldin mi? Evet arkadaşlar ya öleceğim şimdi. Boris gidiyor da Boris. Ölürsün. Help melp bize de help vallahi. Oğlum ya 118 canım kaldı. Ay. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ay.
Teşekkürler.
Bu arada arkadaşlar yanıma Elif ablam geldi. Ne haber Elif abla?
İyi sen?
Ben de iyiyim. Elif abla sen de YouTuber olmayı düşünüyor musun?
Hayır.
Neden? <laughs> Bence güzel. Oğlum şunu bir öldüremediniz 2 dakika ya. Tabi öldüremezsiniz. 17.000 canı var adamın. Öl geber öl geber öl geber öl geber. Oh, öldün. Bir de seni bir pataklayan da arkadan biri bana vurdu. Vallahi diyorum biri bana vurdu. Öleceğim şimdi ya. Bir vursalar var ya nanay. Tahtalı köye baylarım. Aa, Tahtalı köy. İstemiyorum. Gider misin? Ha, şuraya bir tane tahtalı köy oldu. Şunu yiyeyim bari. Hobidik. Hobidik bir daha. Ondan sonra bir daha hobidik. Ye abi ye. Enerjimizi yenileyelim. Sonra da nana yapalım o kurtçuğu. O bin para olmuş bile de. Bakayım açacağım birazdan da şunu bitirmem lazım. Çok az canım var.
Seni beni
Evet. Dalıyor muyuz abi? Oo. E, O, E, O. Yüzlük adam oyundan çıkmış. Öldük abi. Görüşürüz. Ben çıkıyorum oyundan. Tabii ki de öyle bir şey yapmış. Nerede o manyak kurt? Hobalak. Sadece o mu kaldı bu? Yok, iki tane de. Yanında çırağı var. Yani çok şey çıktı. Benim bu şeyim niye tutmuyor ya?
Allahu Ekber dedik, işe başladık. Oo, burada kartal var. Gel baba, gel baba. Sara Sasha. Sarah Panda zannettim ya. Oyuna Sarah Panda girse vallahi iki YouTuber beraber. Hey hey. Ejderha gözün aha. Öldüm lan. Ha öldün. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Abi son anda ölmek ne demek? Ay. Uy, bir anda üstüme geldi, ödüm koptu be. Na 9000 canı kaldı, hadi şunu gebertelim. Hadi Tahtalı köye, hadi Tahtalı köye kurtçuk. Tahtalı köye gider misin artık? Dur yoruldum. <laughs> Gelme tamam, Tahtalı köye ben giderim senin yerine. Yorulduk bey. Low enerji diyor, benim de low enerji. Hadi gebertin şunu artık ya. Elif abla 2 saatte bir gebertemediler. Oğlum ya 17.000 canlı hayvanı bile gebertemiyorlar. Bu nasıl bir <laughs> noobluktur abi ya. Ben çitayla var ya 2 kere öldürüyorum bunu ben istiyorsa. Bunlar bir kere bile aynı anda öldüremiyor ya. Bir de ben 58 seviyem, ondan 66. Noob'lara bak, noob'lara. Noob çetesine düşmüşüm. <laughs> Hackledim valla. Sen oradan bak bakayım. Nasıl noob'ların içine düştüm ya. <gasps> Allah'ım ya Rabbim. Bana niye geldin acaba? Ben sana mı vurdum? Neyse. Kafana bir tane şaplak atarım. Görürsün. Şöyle şuna bir tane vura. Uy tam 19 vurdum. 8000 canı kaldı.
Şunu bir öldüremediniz ya. Hadi gebertin şunu bari. O adam ışınlandı buraya. Uy 35 35 lira vuruyorum ben. Heh. Senin içine düşmüşüm ya. Değil, pro çetesi şu anda. Herkes dil gibi dalıyor harbiden. Uy. Ama bende mistik deri var. Onda daha efsanevi. Bunlar noob harbiden ya. Ama deri açısından. Normalde benden pro olacağım. 26 level bu adam. Allahu Ekber. Oğlum herkes öldü. Tam dalmak istemiyorum. Aa, biri geldi. Yo Boys burada. Boys. Sen burada. Firefox da burada. Herkes burada. Çok iyiler. Lan oğlum. Aha Athena geldi. 66 seviye. Dalıyor mu kardeş? Dalıyorsun. Ben varım abi. Benim prolar çetesinin başkanıyım. Höbele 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 höbele. Geber tamam mı? Şunu Allah. <gasps> Çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu, çok vurdu. Çok vurdu. Allah, niye vuruyorsun dönüp de ya? Şunu 2 dakika bir gebertemediniz, azıcık yürüyeyim. <gasps> Allah Allah Allah. Ya gider misin peşinden? Daha nereye kadar kovalayacaksın? 2000 canı kaldı. Oo, biz bunu öldürürüz, gebertiriz, yerden yere çarparız vallahi. Firefox 54 seviyesin. Oğlum ya bu kadar noob mu olur? Oğlum ben bile 26 seviyeyim, sizden çok dalıyorum ya. Boys. Gel bakayım buraya Boys. Şuna bak, küçücük minnak. Şuna bir dalın abicik. Dalalım abi. 66 seviye saat. Ama benim ailem çok ya. O yüzden. <laughs> Allah hayır bak. Son anda öldüm. Nasıl bir sinir bozucu. Arkadaşlar çok sinir bozucu bir şey bu ya. Dünyanın en sinir bozucu şeyi bu ya. Son anda ölecek, ölüyorsun. O 179 canı kalmış. Allah'tan da. Yes, teşekkürler abi. Ne, 30 level oldum. <laughs> Sonunda. İki tane sandık açalım. Çok şeyler çıkıyor gerçekten. Ağzım açık kaldı.
Tık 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 tık. Evet. Şimdi hemen 30 leveliz. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Yiyor muyuz? Hadi yiyelim bari. Abi ne araya yiyeceğiz ya? Ha arkadaşlar fark ettiniz mi? Büyüdükçe daha, daha hızlı yiyoruz. 30 levelim ya. Artık proladım. Y yazmış biri. <laughs> Y P yazmış. Boruyorsun zaten, çık oyundan, istemiyoruz seni. Hadi gidelim arkadaşlar. Nereye gideceğiz? Koyuna mı gideceğiz? Nereye gideceksek gidelim vallahi hadi. Hübele hübele. 47'lik Foroksok. Dur arkadaşlar. Şimdi görevimizi yapalım. Biz çıkalım buradan. Tık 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 tık. Şimdi çoklu oyuncuya gireceğim. Şirek'le. Mix hala 5 seviye çünkü ben kendimi 200 level yaptım. <sighs> Keşke öyle hacerler olsa. Şimdi benim yerim onlar bir tilki, iki tane. Allah. Allah. Oy, spirit. Siripit. Nasıl adı ya? Abi sizi ilk önce adınızı koyup da sonra da yerden yere çarpıp ondan sonra tekrardan mı oluşturdular? O nasıl bir isim ya? Bunlar isim değil resmen. Oha. Oy, bir tane tilki bulabildim, yaşasın. Bir tilki, iki de rakucuk. Rakuncuk. Tilki kardeş, tilki kardeş. Hem ben düşük seviyesin hem de benden daha az vuruyorsun. Evet, öl geber. Şimdi bakalım rakuncuk var mı? O ne? Spincan. Spincan. Biliyorum. Oğlum niye arkadaş isteği atıyorsunuz? Şu an burada bir görev. Abi hiç rakun yok mu ya? Aa, aa. Rakun isteriz. Rakun isteriz. Rakun isteriz. Rakun isteriz. Rakun isteriz. Rakun isteriz. Abi rakun isteriz isteriz de olmuyormuş. Onu keşfettim.
Oğlum bizim hızımızı çok iyi geliştirmemiz lazım abi ya. Bu ne? Arkadaşlar bu arada daha çok turbo mesela Dragon Sim falan istiyorsunuz ama şimdi arkadaşlar oğlum ya bunlar rakun değil ki ya, ben boşuna mı geldim buraya? İki geyik. Oğlum ya burada bir sürü şey çıkmış, bizim haberimiz yok. Şunlar spincandı, bunlar geyik. Şuradaki spincan mı ya? İnşallah iki tane rakun vardır buralarda. Oğlum ya spincan biliyorum. Şurada spincan. Onu da biliyorum. Abi ya oha. Rakun mu? Hı? Bütün yol bunun için mi geldim ya? Abi niye bir tane bile rakun yok etrafta? Şunlar spincan, onları biliyoruz. Üf, hayal kırıklığına uğradığımı bilmiyordum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.